Evet, Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. E, biliyorsunuz dün gece, dün akşam saatlerinde Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ile Amerikan Başkanı Joe Biden bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmenin gündem maddesi Ukrayna'ydı. Ve bu Putin ile Biden arasında Aralık ayı içinde gerçekleştirilen, bu ay içinde gerçekleşen ikinci e, telefon görüşmesi oldu. E, ve e, bu görüşmede Ukrayna konusu ele alındı. Ee, Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilim ve Rusya ile Amerika arasındaki gerilim konusu dile getirildi. Ve bu görüşmede, telefon konuşmasında taraflar birbirlerine karşılıklı olarak tehditler savurdular. Amerikan Cumhurbaşkanı Biden basına yapılan açıklamalara göre Rusya'ya demiş ki eğer Rusya Ukrayna'ya saldırmaya kalkarsa o zaman o zaman Amerika Rusya'ya yönelik en sert ekonomik yaptırımlara başvurur demiş. Yani bir önceki e, video konferans yoluyla yaptıkları bir önceki görüşmede söylediklerini yine aşağı yukarı tekrarlıyor. Yani Amerika askeri olarak müdahale eder, Ukrayna'ya gelir demiyor. Fakat e, en azından Rusya'ya yönelik e, ekonomik yaptırımlarda, Rusya'ya yönelik askeri yaptırımlar değil de e, silah yoluna başvurmak şeklinde değil de ekonomik yaptırımlarda e, bulunur şeklinde bir açıklama yapmış. E, buna karşılık Rusya Cumhurbaşkanı Putin de eğer demiş e, Amerika ve Batı dünyası bize böyle bir ekonomik yaptırım yoluna giderse o zaman Rusya Batı ile bütün ilişkileri kopartır demiş. Yani e, istediği şeyi yapma konusunda kendisini serbest hisseder demek istiyor. Yani Amerika Rusya'ya rest çekiyor, ben gerekirse sana ekonomik yaptırım yaparım diyor. Rusya da diyor ki öyle bir durumda ben de kendimi hiçbir şeyle bağlı hissetmem, ben de istediğimi yaparım diyerek Putin karşı cevap verdi. Yani bir taraftan baktığımız zaman çok sert tehditler söz konusu karşılıklı olarak. Fakat burada tabii şu konu gündeme geliyor. Sürekli son bir buçuk aydır gündeme gelen, bir buçuk iki aydır tartışılan bir konu. Acaba Rusya Ukrayna'ya saldıracak mı diye. Bu konu hatırlayacaksınız. Daha önceki bir videoda da ele almıştık. Bu Rusya'nın bu özellikle Amerikan medyasında, Amerikan basınında ortaya çıkan bir iddia idi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmaya hazır olduğu konusu. Bu yöndeki iddialar genelde Amerikan medyası ve Amerikan devlet adamları tarafından dile getirilmişti. Şimdi Rusya ise şunu söylüyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da bugün verdiği bir röportajda şunu söyledi. Eğer biz hiçbir şekilde Ukrayna'nın NATO'ya alınmasını istemiyoruz. Eğer batılı ülkeler Ukrayna'nın yani NATO'nun doğuya doğru genişlemeyeceği, yani doğuya doğru genişlememek derken neyi kastediyor? Ukrayna'yı NATO'ya almayacakları yönünde eğer NATO bir garanti vermezse, bizim bu konudaki talebimizi göz ardı ederse o zaman biz de gereken önlemleri alırız dedi. Geçen haftada Putin'in yıl sonu e, kapanış konuşması vardı. Kapanış ulusa sesleniş konuşması. Orada da Putin e, gerekirse e, orada da Putin e, Rusya Ukrayna'ya müdahale seçeneğinin e, tamamen hani imkansız, gündem dışı olmadığını söyledi. Yani gerekirse böyle bir şeye başvururuz, başvururuz diye bir imada bulundu.
Peki Ukrayna konusu neden bu kadar önemli? Şu anda bakın görüyorsunuz benim elimde bir şey var. Eski Sovyet Cumhuriyetlerini gösteren Rusya ve Ukrayna'nın da bulunduğu bir harita var. Ukrayna bakın şu yeşil renkli olan yer. Şurada bakın Karadeniz, aşağısında da Türkiye'yi görüyoruz. Şurası da Rusya. Şuradaki şeyler, şuralar Ukrayna'nın batı sınırlarını oluşturuyor. Şurası Avrupa ülkeleri. Rusya'nın batı sınırlarına baktığımız zaman kuzeydeki Estonya, Letonya ve Litvanya zaten NATO üyesi olmuş. Bu şartlar altında Ukrayna, Moskova şurada bir yerde kalıyor. Ukrayna Rusya'nın başkenti Moskova'nın yanı başında. Dolayısıyla Ukrayna eğer NATO'ya girerse ya da Amerikan kuvvetleri Ukrayna'ya yerleşirse o zaman Rusya'nın Batı karşısında bir savaş halinde hiçbir savunma avantajı kalmayacak. Bunu bizzat Rusya Cumhurbaşkanı Putin de birkaç kez dile getirdi. O nedenle Rusya hiçbir şekilde Ukrayna'nın NATO'ya girmesini istemiyor. Putin bir önceki Biden'la yaptığı e, görüşme sonrasında da yaptığı açıklamada, e, birkaç hafta önceki e, video konferans yoluyla yaptıkları görüşme sonrasında yaptıkları, yaptığı açıklamada da Putin şunu söylemişti. Her ülkenin, tamam her ülke e, kendisine göre savunma tedbirleri alabilir. Fakat bir ülkenin aldığı savunma tedbiri bir başka ülkenin savunmasını tehlikeye düşürücü şekilde olmamalı demişti. Neyi kastetti? İşte bu biraz önce kastettiğimiz durumu. Yani Ukrayna yönetimi dedi, demek istediği oydu. Ukrayna yönetimi kendi güvenliğini gerekçe göstererek NATO'ya girebilir. Fakat o şekilde eğer kendi güvenliğini gerekçe göstererek Ukrayna NATO'ya girerse bu o zaman bizim güvenliğimizi tehdit eder demek istedi. O da tam biraz önce kastettiğimiz durumdu. Putin daha önceden de bir açıklama yapmıştı. Yine bu kanalda sizlerle konuşmuştuk, hatırlarsınız. Eğer demişti Ukrayna NATO'ya girerse o zaman Ukrayna'nın Harkov kentine yerleşecek olan bir füze yedi dakika ile on dakika arasında Moskova'yı vurabilir demişti. Dolayısıyla Ruslar açısından konunun pek şakaya gelir tarafı yok. Dolayısıyla Rusya ile Amerika arasında bu konuda çok büyük bir gerilim, siyasi gerilim var. Peki bu şu mu demek oluyor? Yani Rusya Ukrayna'ya saldırmaya hazır mı demek oluyor e, diye sorarsak hayır. Şu anda bu acil bir saldırı anlamına gelmiyor. Peki neye, neye dayanarak söylüyorsun derseniz şuna dayanarak söylüyorum. Bir kere bizim televizyon kanallarına baktığımız zaman, bizdeki basına baktığımız zaman genelde bizdeki pek çok kişi Amerikan basınına bakıyor. E, onlara o gördükleri İngilizce e, şeyleri, işte yazıları falan tercüme ediyor. Kendi görüşüymüş gibi pek çok kişi bunu aktarıyor. Ya da televizyonda böyle bazı konuşan uzmanlara baktığımız zaman bunları da özellikle Ukrayna konusunda bir uzmanlığının olmadığını görüyoruz. Halbuki Ukrayna'ya baktığımız zaman, ülkeye baktığımızda şu anda hiç de Ukrayna gerçekten böyle Rusya'nın saldırısına uğramaya hazır e, bir ülke havasında değil. Herkes olağan hayata devam ediyor. Yani hiçbir savaş paniği burada yok.
Peki halk e, umursamıyor da yani yöneticiler e, ne düşünüyor derseniz hemen söyleyelim. Ukrayna Milli Güvenlik Kons- e, Kurulu e, Sekreteri e, Danilov, e, Alexei Danilov daha bu sabah bir açıklama yaptı. E, yani otuz bir Aralık sabahı bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. E, şu anda dedi Rusya'nın Ukrayna'ya acil bir saldırı e, ihtimali söz konusu değil dedi. Çünkü birincisi Rusya e, bu güce sahip değil. İkincisi e, Ukrayna sınırında Rus askerlerinin sayısının çok fazla arttığına ilişkin e, söylenenler de e, gerçeği yansıtmıyor dedi. E, dolayısıyla Ukrayna yönetimi, Ukrayna'nın tepesinde Ukrayna Ulusal Güvenlik Kurulu Sekreteri Alexei Danilov bizzat böyle bir açıklama yaptı. Ve e, dolayısıyla Rusya e, şunu e, hiçbir zaman savaş çıkmayacak diyemeyiz. Ha bir de bu arada Danilov'un söylediği e, Rusya e, yani genel bir saldırı, Ukrayna'ya yönelik genel bir saldırı e, e, şu anda başlatmaya girişmez. Bu ihtimal düşük dedi ve şunu söyledi. Bir kere dedi yani Batı medyası Rusya ile Ukrayna arasında bir savaşın olduğunu daha yeni öğrendi dedi. Biliyorsunuz Rusya ile Ukrayna arasında dolaylı yoldan çatışmalar zaten yedi yıldan hatta neredeyse sekiz yıldan beri devam ediyor. Danilov da dedi ki Batı medyası bunu daha yeni öğrendi. Yani kastettiği şu, zaten daha düşük yoğunluklu çatışmalar devam ediyor demek istedi. Dolayısıyla şu anda bu yılbaşı tatili döneminde ve önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki bu yakın dönemde ne Ukrayna'da bulunan Türk vatandaşlarını ne de Ukrayna'ya tatile gelen Türk turistleri herhangi bir savaş ihtimali tehdit etmiyor. Bu vesileyle değerli konuklar, hepinizin, değerli izleyenler, hepinizin yeni yılını kutluyorum ve iki bin yirmi iki yılının size ve sevdiklerinize bütün güzellikleri getirmesini diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı sosyal medyada paylaşarak Ukrayna ile ilgili son dakika gelişmelerini ve Ukrayna'da biz Türklerin nelere dikkat etmesi gerektiğini, bu tarz bilgilerin herkese yayılmasına katkıda bulunalım. Her şey gönlünüzce olsun.